İki hisseyi kıyaslayacağız. Mavi ve Vakko hisseleri. Başlamadan yasal uyarı metnimizi okuyabilirsiniz. Hisselerimiz karşımızda. Hisselerimiz son bir sene içerisinde neler yapmış? Mavi hissesi %12 kar, Vakko hissesi ise eksi 9 zararda. Hisselerimizin FK değerlerine baktığımız zaman Vakko hissesinin daha pahalı olduğunu görebiliyoruz. Son bir ay içerisindeki yaptığı hareketlere bakacak olursak mavi hissesi %8 yükselirken Vakko hissesi %10 yükselmiş. RSI seviyelerine baktığımız zaman grafik seviyeleri ikisinin de yaklaşık aynı hizada olduğunu anlayabiliyoruz. Birisi 56, birisi de 53 seviyesine sahip. Şimdi hisselerimizi daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Bilançolarını açtığımız zaman hisselerimizin ikisinin de yeni bilançosu gelmedi. Fakat mavi hissesinin ikinci çeyrek bilançosu zaten biraz geç gelmiş idi. Hissemize baktığımız zaman bir ciddi kan kaybı görebiliyoruz. Hem yıllıkta bu kayıp net bir şekilde ortaya çıkıyor. %46 zararımız var mavi hissemizde. Çeyreklikteki hareketine baktığımızda 879 milyondan 231 milyona karımızın düştüğünü görüyoruz. Sıkıntılı bir durum mu? Sıkıntılı bir durum. Vakko hissesine bakacak olursak arkadaşlar bundaki durum daha da sıkıntılı. Neden daha sıkıntılı? Özellikle çeyrekte sürekli aşağıya doğru giden bir yapı var. 2024 son çeyreğe baktığımız zaman 270 milyonluk kardan bir sonraki dönemde 17 milyon gibi maksimum oranda düşüş görülmüş. Özellikle son bilançosunda da kardan zarara geçiş yapılmış. Bundan dolayı bu manada Vakko hissesi mavi hissesinden daha sıkıntılı diyebiliriz. Diğer taraftan baktığımız zaman yine burada FK seviyesinin hangi hissemizde daha çok olduğunu görüyoruz. Daha sıkıntılı olduğunu. Vakko hissemizde FK seviyesi çok daha pahalı konumda. Öz sermaye karlılığına bakacak olursak burada mavi hissemizin 17 öz sermaye karlılığı varken Vakko hissemizde sadece 1.71 öz sermaye karlılığı bulunmakta. Biraz daha detaya inecek olursak, şimdi iki hissemizin bilançosu da iyi değil demiştik. Ama şuradaki ifadeleri dikkatlice inceleyelim. Mavi hissemizde net satışları ve karı azaldı ifadesi geçmekte. Vakko hissesinde ise zararı arttı ifadesi var. Şimdi bütün bu incelemenin özetine bakacak olursak aslında net satışları ve karının azalmış olması sıkıntılı bir durum olsa da mavi hissemizde Vakko'da zararının artmış olması bizim isteyeceğimiz son şey. Yani hisse hem zararda, zarardayken bu zarar miktarının daha da artmış olması durumu söz konusu. Bundan dolayı Vakko hissemiz birçok açıdan mavi hissemize göre dezavantajlara sahip diyebiliriz. Hisselerimizin grafiklerine bir göz atacak olursak mavi hissemizin grafiğini açtık. Mavi hissemizin zirvesi 66, kendisi 40 TL'de. Yine yolu var mı yukarıya doğru? Bayağı yolu var. Aynı mantıkla Vakko hissesine bakacak olursak Vakko hissemizin eski zirvesi 131, hissemiz 65'te. Yani arkadaşlar tam iki katlık bir mesafe var. Mavi hissesine kıyasla buradaki eski zirvesine ulaşılacak yol mesafe miktarı daha fazla. Yani eski zirvesine ulaştığı takdirde Vakko'nun vereceği kar bir miktar daha fazla oluyor. Ama bu her iki hissede de ne önemli arkadaşlar? Yeni gelecek olan bilançoları çok büyük önem arz etmekte. Hangisinin bilançosu kendi eski bilançolarına nazaran çok daha iyi hale gelmiş ise o hisse çok daha önden daha hızlı bir şekilde eski zirvesine ulaşacaktır. O yüzden her iki hissemizin de bilançoları takip edilmeli. Ama şu anda hani bilanço gelmeden hangisi daha iyi konumda diyecek olursak burada mavi hissesi bir tık daha iyi konumda diyebiliriz. Bunun haricinde arkadaşlar endeksimiz içerisinde özellikle katılım tüm endeksi içerisinde hangi hisselerin hem finansal manada hem de grafiksel manada en iyi konumda olduğunu görebilmeniz adına onlarca video izlemenize gerek yok. Haftada sadece 1-2 adet video izleyerek bu sonuca ulaşabilirsiniz. O videolarımızda biz katıl tarafında paylaşıyoruz. Abone ol butonunun yanında bir katıl butonu göreceksiniz. Oraya tıklayıp orada üyelere özel videolar seviyesine üye olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.